Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Gökdağ Mobilya ve Çelik Eşya Sanayi Limited Şirketi'nin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerinden Dağhan Bey bulunmakta. Merhabalar Dağhan Bey.
Merhabalar Kübra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
2000 yılından beri bu sektörün içindeyiz. Sektörümüz babam Celal Ünver tarafından kurulmuştur. Bu kuruluş amacı ise sektörde Türkiye geneli bir eksiklik olduğunu gördük ve böyle bir işe adım atmaya devam ettik.
Gerçekten harika, dediğiniz gibi Türkiye'de sektörel bazda baktığınız takdirde birçok sektör var. Sayısız sektör var ama sektörünüz tamamıyla özel bir sektör.
Doğrudur.
Yapmış olduğunuz iş fabrika üretimi ama tamamıyla bir ürün üzerinde ilerliyorsunuz. Hani mobilya dediğimiz takdirde mobilyanın bütün eşyaları değil de tamamıyla çizim üzerine ya da istenilen doğrultuda siz üretim yapmaktasınız.
Tabii ki.
Yani tamamıyla özel tasarım diyebiliriz aslında biz buna. Peki buradaki hizmetimizi birazcık ben bahsettim ama sizler de detaylandıracak olursanız neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Burada sunduğumuz hizmetler mobilya sektörünün bir dalı olan masa ve sandalye için kafeterya, restoran, bar, otel vesaire mekanların oturma ekipmanlarını yapıyoruz.
Evet. Bunlar gerçekten çok önemli çünkü gittiğiniz takdirde öncelikle görsel çok önemli.
Tabii ki.
Oturduğunuz koltuğun ya da oturduğunuz sandalyenin rahatlığı çok önemli. Benim açımdan ya da genel olarak zaten izleyicilerimiz de böyle düşünüyordur. Hele ki kafe, restoran, insanlar yoruluyor. Vakit geçirmek için kafeye gidiyorlar ya da yemek yemek için belki de oturup dinleniyorlar. O yüzden oturduğumuz sandalyelerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tüm ülkede bu sektörde aslında hitap edebilmek amaçlı şu anda bu görüşmeleri yapıyoruz. Umarım ileriye dönük hedefleriniz daim olur. Belki de 81 ilde bir şube olarak başlar ve tüm ülkede adınızı duyurabilirsiniz diyoruz. İnsanlar bize ulaşmak isteyebilir, sektörümüzle ilgilenenler. Tekrar buradan bizlere nasıl ulaşabilecekler sizlerin ağzından duymak isteriz.
Tabii ki. Öncelikle firmamız Kayseri'de hizmet vermektedir. Bize ulaşmak için merkez olarak Orta Sanayi Bölgesi, Kevser Caddesi, No 2 vesaire, üretim olarak Organize Sanayi Bölgesi 26. Cadde No 2 olarak ulaşabilirler.
Evet, aynı zamanda internet adreslerimiz ve telefon numaramızdan bizlere ulaşarak birebir irtibat halinde olabilirler ki sektörünüzdeki ayrıcalıklarınızdan birini daha dile getirmek istiyorum. Röportaj öncesi yapmış olduğumuz bir görüşme doğrultusunda siz aslında İstanbul'da bir işletmeye birebir gidip yardımcı olmuşsunuz galiba. Birebir görüşmeleriniz de oluyor bu şekilde.
Tabii ki. Doğrudur efendim.
Gerçekten harika, bu konuda insanlar sizlere ulaştıklarında çok daha rahat ulaşabilecekler. En azından korkuları olmayacak. Biz işi, sektörü becerebilir miyiz ya da nasıl karşılarlar bizi gibi düşüncelere kapılamayacaklar. Çünkü burada yapmış olduğumuz röportaj esnasında bahsettiğimiz unsurlar üzerine. Buradan son olarak sektörümüzle ilgili bizleri tercih eden müşterilerimize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz bilmek isteriz.
Burada bizi izlemekte olan müşterilerimize Gökdağ Mobilya, Çelik Eşya ve Sanayi Limited Şirketi olarak çok teşekkürlerimizi sunarız.
Aynı zamanda burada bizi izleyenleri tekrar aramıza ve ailemize davet etmek isteriz.
Gerçekten harikasınız. Sektörümüzle ilgilenen herkesi Gökdağ Mobilya Çelik Eşya Sanayi Limited Şirketi'ne bekleriz. Çünkü gerçekten harika bir platformda çalışacaklarına inanıyorum. Umarım bizlere ulaşırlar ve sizler bir çözüm ortağı ya da çözüm ortağı olarak karşı tarafı bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Tekrar başarılarınızın devamını dilerim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Kübra Hanım.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Kayseri'de bulunan Gökdağ Mobilya ve Çelik Eşya Sanayi Limited Şirketi'nden seslendik. Yetkilimiz Dağhan Bey gerekli bilgiyi aktardı. Türkiye'nin ya da dünyanın neresinde olursanız olun, sektörümüzle ilgileniyorsanız doğru adres burası diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına aktarıyoruz.